Merhaba, nasıl Buruk kısım bugün sizin oyunlarda yaşadığınız saçma videolar, güzel vuruşlar ve güzel fotoğraflar, oh yeah'ye bakıyoruz. Yorumlarda çok istiyordunuz. O yüzden çekmek mecburiyetinde kaldım. Aslında bu ay çekmiştim ama bir kere daha geliyor. Ama bu bu aya gelmiyor. Hayır, bu aya da gelmiyor. Öbür ayın videosu bu. Ne anlatıyorsun? Oh yeah. Bakalım neler attınız bu sefer. Çok merak ediyorum. Artık birini böyle şu ana kadarki videoların en üstü diyebileceğim bir video hala çıkmadı. Bir şaheser hala çıkmadı. Onu arıyorum. Bakalım. Video geçmeden önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Rus karıdan yediğim vuruş şaka mıdır? Acaba nasıl bir şey oldu?
Divination shows.
Bakalım. Şöyle bir oyun yiyorsun.
Уже в красному куста.
Bir daha izlemek istiyorum. Yani kadın arkaya şarkı açmış.
Уже в красному куста.
Şu yaptığı makyaja bak. Kadına puanım altı buçuk. Kolay vurulabilir bir hedefmişsin. Çünkü <laughs> kadını görmemişsin bile yani. Geldi. Kaderim bu benim, kaderim kaderim. Bu benim kaderim. <laughs> Yine geldi. Kaç verirsin abi diyor. Kaç vereyim buna? Dümdüz bir gökyüzü fotoğrafı. Belki filtreyle güzel olabilir ama. Filtreyle böyle gökyüzü daha bir açığa çıkar, anladın mı? Ben yorumluyorum ki. Ben oyun yorumlamam lazım. Oyundaki görselleri yorumlamam lazım. E T S iki kaza çok fenaydı. Eyvah.
Takımı Team Türkiye'nin yanında. B T C Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi sponsoru.
Ne oluyor oğlum?
Takımı Team Türkiye'nin yanında.
Ortamın saçmalığına baksana.
B T C Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi sponsoru.
Ortamın saçmalığına bak. Arkadan reklam sesleri. Adam çık gir yapıyor şey. Wolf Team'de modem çekiyormuş gibi geliyor gidiyor geliyor gidiyor. Güzel manzara, güzel. Manzara güzel. Ama bu ildi de gösterseydim be. Yaptığın evi de gösterseydim. Bura güzel olmuş. Bak buradan güzel geliyorsun böyle. Mi? Yamuk mu yaptın lan? Lan orantısız şuna. Bu ne? Y H S sıfır yetmiş yedi benim bu arada. Üzgünüm, video editlemeyi bilmiyorum. Video editlemene hiç gerek yok. Dümdüz aslan bile olur. Ne oluyor? Oğlum düz P U B G oynayan da çok görmüyorum bu arada. Hadi lan. İnce hesaplar. Ay helal. Güzel vurdu ama adam niye bot gibi orada kaldı ben onu anlamadım. Güzeldi ama güzel vurdun.
Helal. Yattı yattı yattı. altı veririm. beş buçuk beş buçuk beş buçuk beş buçuk. Niye beş buçuk? İlkinde çok şey yaptın ya. Konuşuyorum değil mi? Sesim geliyor değil mi? Mal nasıl tezgaha düşürdüm kesin izlemen lazım. Burada tezgaha düşen ben olmayayım.
Oğlum bir dur.
Heh.
Birlikte yapacağız. Gel. Yap.
Niye kendinde yapıyor? Direkt o... Oo, envanteri kes.
Oğlum bir dur.
Şu envanterde mi yaptın?
Birlikte yapacağız. Gel. Yap.
Deli. Abi bu rematch tam Barış Bura kalitesinde bir oyun. Kim bilir ne geliyor. Oynamadım. Oynamayı çok istiyorum. Ne oluyor oğlum?
Bu adam bu oyunu yaşıyor ya. Vur lan Berat.
Hadi.
Berat!
Hadi. Oy. <laughs> Bu kadar eğlenceli mi bu oyun ya? <laughs>
Golü görevi kalmış benim adına gelsin.
Deliler ya.
Helal lan oğlum Kaşar, devam.
Beyler öldürün onları, öldürün emmi, öldürün emmi geldi.
Öldür onu.
Aa, aa. Dedim ki golün devamı değil mi bu? <laughs>
Ya ben de sizi sekeyim. Ya ben de sizi sekeyim ya. Ben sikeyim ya.
Çok merak ettim bu hikayenin devamını.
Ya öldürün emrini kim verdi ya?
Türkiye, Türkiye kaybediyor.
Berat oyna sen, Berat oyna sen.
Üçüncü videoda acaba ne var?
At oğlum Kaşar.
Çıkarttım benden odadan. Of müdahale kes. Ananı sikeyim. Spektre çabuk dik.
Aa, faul faul faul, koca kırmızı.
Spektre dik. Hayır hayır adam al. İlerideyim bak, ilerideyim. Ne oluyor? Senin evde ne oluyor kaptan? Ali kaptan ne oluyor?
Aa eyvah. Ey aha.
Berat koş.
Berat, Berat, at, Berat, Berat üstüne sakın vurma.
Hadi. Hadi.
Şişler orada. Berat adam öğrenmiş taktiği.
O taktiğimi öğrendi, taktiğimi öğrendi orun.
Hayır.
Gol.
Taktiği öğrendi.
Helal lan Hilmi.
Öğrendi. Hadi.
Devam.
Hilmi, Hilmi başka taktiğim de var.
Oğlum stamina'yı harcama.
Devam oğlum Kaşar.
Lan dışarı çıksana.
Oy. <laughs> O oyunu kesin oynamam lazım. Abi Optimum Pride geldi. Ha, Lethal Company ne olacak?
Bu ne? O, o ne lan?
O ne lan harbi? Oo, modlu mu bu? Modlu değilse bu böyle bir şey <laughs> böyle bir şey oyuna geldiyse eyvah. Üstüne bir on üçten itibaren izle demiş.
Ee,
Ne olacak?
ortaya gitmem lazım. Eğer sile şeyi varsa bu maç e, güzel şeyler o. Her şey çok güzel olacak.
Ne oluyor oğlum?
Anneni Ananı bacını karını kızını.
Geldi gel. Bu nasıl silah lan?
Come on.
Böyle bir şeyin geldi haberim bile yok.
Götüne koyayım. Koyayım.
Dur lan, dur lan. Fortnite korku map'i izle, çok iyi. Eyvah Fortnite. Harbi iyi yapanlar var bu Fortnite'de bile ama.
Ah! He's messing up bütün sistemi.
İyi ki tam ekran değil bu. İyi ki mobilden atmışsın bunu, bir şey yapmışsın. Tam ekran görseydim şu an kalbim yerinde çıkabilirdi.
Çapul daha koysa bir aşağı çömelip öyle tekmeyi vursa çok komik olur. Ananı
<laughs> Öyle bir şey yaptığını bilmiyordum bile lan.
Ne oldu lan bana?
<laughs>
Ne oldu lan bana?
Lan beddua tuttu köpeği.
Vallahi dediği an yaptı lan.
Kan yüzümde abi, kan burada, kan burada, kan burada gidiyorsun.
Aa, yüzünü kusacaktı.
<laughs> Orada kal.
<laughs>
Ben kapıyı kapatıyorum, kan çıkamasın.
Kapa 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 kapa. Dur, kusması gelecek.
Öldürdüler bir de ya. Zorbalığa bak ya. <laughs> Abi biraz korktuk. İstemiyorum. Ne oldu mu?
Ne oldu lan? Oğlum öyle bir şey.
Ananı sikim ananı. Bu çocuğu. Abi öldü lan ya. Kanka. Kanka bak bak, ne oldu biliyor musun? Abi bir şey var diyecektim.
Tarihin en iyi oyunu demiş. Bunun mod karakteri olduğunu çoğu kim kişi bilmiyor ha. Böyle bir karakter yok aslında. Püf. Ama çok dağılık ya. Bu güzel, bu güzel, bu harbi güzel. Ne ya, bu ne ya? <laughs> Bu güzel. Buna, sadece buna yedi buçuk veririm. Tamam. Dönerci işine giren ustalar kameralara yakalandı.
Dur devam et devam et devam etsene bir devam et.
Ne oluyor bu ne?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Abi böyle bir niye var yani? Dönerciyiz lan biz.
Kanka ekran kaydı aldım bu arada.
Hayır.
<laughs> Kendin çekmiş olabilirsin. Yani güzel de duruyor olabilir. Ama neden bana gerçek hayattan fotoğraflar atıyorsunuz? Çok siyah ama. Bak gökyüzü çok güzel. Ama çok siyah. Anladın mı beni? Bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.